Sevgili izleyiciler, muhteşem bir yerdeyiz. Üsküdar'da Şişmanoğlu Tantuni'deyiz. Şişmanoğlu Tantuni muhteşem lezzetlere imza atıyor. Buyurun, bakın, görün enfes lezzetleri. Hem tavuk tantuni var hem et tantuni var. 10 numara 5 yıldız. Sarımsak turşularından tutun da gördüğünüz kadar mezelere, her şey burada mevcudiyet kazanmış. Muhteşem bir manzara, enfes bir ortam ve Üsküdar'ın tam merkezinde tantuni yemek istiyorsanız özellikle Mersin tantunisi, muhakkak buraya uğrayın diyoruz. 10 numara 5 yıldız, fevkaladenin fevki, müthiş lezzetler. Nerede? Şişmanoğlu Tantuni'de. Bu mudur? Budur. Vay, vay, vay. Sevgili izleyiciler, muhteşem bir yerdeyiz. Üsküdar'da Şişmanoğlu Tantuni'deyiz. Şişmanoğlu Tantuni muhteşem.